Let's take a look at the first question. İlk sorumuza bakıyoruz. Harry's friends are talking about him. Harry'nin arkadaşları Harry hakkında konuşuyor. Who says something negative about Harry? Kim Harry hakkında negatif yani olumsuz bir şey söylüyor? Hemen bakalım. Luke says, we have a lot of things in common. Çok ortak özelliğimiz, ortak ilgi alanımız var. And ve I love spending time with him. Onunla vakit geçirmeyi seviyorum. Burada olumsuz bir şey yok. Her şey olumlu. Kayla. People always say that Harry is arrogant. İnsanlar sürekli Harry'nin kibirli biri olduğunu söylüyorlar. But, ama, I disagree. Ama ben öyle bir şey düşünmüyorum, katılmıyorum. Burada da yine olumsuz bir şey yok. Pozitif bir şey var. George, we aren't close buddies. Yakın arkadaş değiliz. Because, çünkü he is very rude. O çok kaba biri. Burada negatif, olumsuz bir şey söylüyor. Cevabımız George. Son Pauline'e de bakalım. He is so funny. O çok komik biri. He makes me laugh all the time. Beni sürekli güldürüyor. Burada da olumlu bir şey var. Yani negative. The person who says something negative about Harry is George. The answer is C. Paul is buying his snacks for a few days. Paul birkaç günlük atıştırmalıklarını satın alıyor. Here is his plan. Planı bu şekilde. Monday, something spicy, acı bir şey. Tuesday, salı günü something bitter, bitter bir şey. Wednesday, something sweet, tatlı bir şey. Thursday, something salty, tuzlu bir şey. According to the information above, which of the following doesn't he buy? Hangisini satın almıyor? Hemen bulalım. Something bitter, bitter bir şey burada var. Something sweet, tatlı bir şey burada var. Something salty, tuzlu bir şey burada tuzlu çubuğumuz var. Burada var. Ama burada something sour, ekşi bir şey demiyor. Our answer is A. Here is Carly's weekly plan. Carly'nin haftalık planına bakalım. We have our days, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and our activities. Aktivitelerimiz var. Playing tennis, tenis oynamak, doing homework, ödev yapmak, go trekking, doğa yürüyüşü yapmak, spend time with family, aileyle vakit geçirmek, spend time, vakit geçirmek, and playing the piano. Which of the following doesn't complete the sentence? Hangisi cümleyi tamamlamaz? Yani yanlışı arıyoruz. Let's see. Carly always, her zaman spends time with her family. Her zaman ailesiyle vakit geçirir. Evet, her gün ailesiyle vakit geçiriyor. Bu doğru. Yani cümleyi tamamlar. Biz tamamlamayını arıyoruz. Carly never, asla goes trekking. Asla doğa yürüyüşüne gitmez. Bu yanlış. Gördüğümüz gibi cuma günü doğa yürüyüşüne gitmiş. Cevabımız B.
Devam edelim. Usually, genellikle does her homework, ödevini yapar. Evet, genellikle ödevlerini yapar. Doğru. Plays tennis once a week. Haftada bir kere tenis oynar. Hemen bakalım. Evet, bu da doğru. Haftada bir tenis oynar. The one that doesn't complete the sentence, cümleyi tamamlamayan şıkkımız never goes trekking. Carly asla doğa yürüyüşü yapmaz. Bu yanlış. B. Amy is describing one of her classmates. Amy sınıf arkadaşlarından birini tanımlıyor, anlatıyor. This person is crazy about reading. Bu kişi kitap okumayı çok sever. And loves spending time in nature. Ve doğada vakit geçirmeyi de çok sever. This person rarely buys new things. Çok nadiren kendine bir şeyler satın alır. But is keen on cooking. Ama yemek yapmayı sever. Hemen bakalım. Who is Amy describing? Kime anlatıyor? We have interests, ilgi alanlarımız. Sports, spor, art, sanat, resim çizmek, archery, okçuluk. Burada bunun üçünden herhangi bir şey bahsedilmediği için and değil. Kayla'ya bakalım. Shopping, shopping çok alışveriş yapmayı sevmeyen biri olduğu için bu da olamaz. Yine watching movies, film izlemek ve de uymuyor. Sadece trekking uyuyor burada, doğa yürüyüş yapmak. O yüzden elendik. Gregory, music, müzik dinlemek, fashion, moda, cycling, bisiklet sürme. Yine burada sadece cycling uyuyor. Diğer ikisi uymuyor. Baking, bir şeyler pişirmek, fırında bir şeyler pişirmek. Camping, kampçılık yine bu doğayla eşleşti. And reading books, kitap okumak. Üçü de eşleşti. Our answer is D. Scott. Yolanda enjoys making easy dishes. Yolanda kolay yemekler yapmayı sever. Here is the recipe for her favorite easy smoothie. Burada en sevdiği kolay smoothie tarifini yazmış. Yani kolay bir smoothie. Which of the following is not correct according to the information above? Hangisi doğru değildir? Hemen bakalım. We have our ingredients. Burada malzemelerimiz var. And our instructions. Yemek tarifi var. And we also have a tip. Bir önerimiz de var. Let's see. There are no instructions about how to serve it. Nasıl servis edileceğini anlatan herhangi bir instruction yok. Nasıl servis etmemiz gerektiğini anlatan. Hemen bakalım. Peel and slice the bananas. Muzları soyun ve dilimleyin. Add the ingredients into a blender. Bütün malzemeleri blender'a ekleyin ve smooth olana kadar, akışkan olana kadar blend edin, karıştırın. Tip, öneri: serve with whipped cream and a strawberry on top.
Krem şanti ve üstünde bir çilekle servis edin. Yani burada nasıl servis edeceğimiz hakkında bilgi verilmiş. Ama burada diyor ki bilgi verilmemiş diyor. O yüzden bu şıkkımız yanlış ve cevabımız A. It's an easy recipe. Kolay bir tarif. Evet, bunu burada görüyoruz. Kolay bir tarif. There are five ingredients in the recipe. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 malzeme var. You don't need to bake it. Pişirmenize gerek yok. Evet, pişirmenize gerek yok. Sadece blend yapıyorsunuz. Ama there are no instructions about how to serve it. Nasıl servis edileceği hakkında herhangi bir instruction verilmemiş diyor. Bu yanlış. Cevabımız A. Which of the following is a suitable title for the list above? Yukarıdaki liste için hangisi uygun bir başlıktır? Hemen bakalım. Grater, rende, knife, bıçak, chopping board, kesme tahtası, whisk, çırpma teli, pan, tava. Hangisi bu liste için uygun bir başlıktır? Ingredients, malzemeler, no. Instructions, yemek tarifi, no. Cooking methods, pişirme yöntemleri, no. Kitchen tools, mutfak aletleri, yes. Our answer is B. Researchers asked 100 chefs which cooking methods they use the most. Araştırmacılar 100 tane şefe sormuşlar hangi yemek pişirme metodlarını en çok kullandıklarını sormuşlar. Which of the following statements is correct according to the information above? Hangisi doğrudur? Hemen bakalım. And we have boil, kaynatarak pişirmek, bake, fırında pişirmek, fry, yağda kızartmak, grill, ızgarada pişirmek. Let's see. Cooking food in hot water is the most popular method. En popüler, en yaygın metot yemeği sıcak suda pişirmektir. Yani boil'dır ama en popüleri bu değil, görüyoruz ki bu yanlış. Boiling and baking are equally, eşit bir şekilde popular. Equally yani eşit bir şekilde popülerdir. Hemen bakalım. Evet, boiling and baking ikisi de gördüğümüz gibi eşitler. Bu doğru. Zaten doğruyu arıyorduk. Cevabımız B. Devam edelim. Most chefs prefer, tercih ediyor, grilling their dishes. Çoğu şef yemeklerini ızgarada pişirmeyi tercih ediyor. Hayır, bu yanlış. Frying food is the least used method. En az kullanılan yöntem, metot yemekleri kızartmaktır. Hayır, bu tam tersi, en popüler, yani least değil, most olması gerekirdi doğru olması için. Bu da yanlış. Our answer is B.
Jeff's friend gives him a winter cupcake recipe. Jeff'in arkadaşı ona kış cupcake tarifi vermiş. Here is the recipe. We have snowman cupcakes, kar adamı cupcake'ler. First, mix the eggs and sugar together in the blender. Önce yumurtayı ve şekeri bir blenderda karıştırın. Next, add the other ingredients and blend again. Sonra diğer malzemeleri ekleyip tekrar blend edin. Then pour the batter, karışımı cupcake tinlerine dökün ve 25 dakika pişirin. Bake for 25 minutes. Wait until they are cool. Soğumasını bekleyin and spread some vanilla cream on each cupcake. Ve her cupcake'e vanilyalı krema dağıtın. Finally, add a marshmallow on top. Sonra üstüne bir marshmallow ekleyin ve bir kar adamı yüzü çizin. Enjoy. Let's see. Jeff is confused about the second step of the recipe. Jeff yemek tarifinin ikinci aşaması hakkında kafası karışmış. Confused olmuş ikinci aşama hakkında. What does he ask his friend? Arkadaşına ne soruyor? Hemen bakalım. How long should I blend the eggs and sugar? Ne kadar uzun, ne kadar süreliğine yumurtayı ve şekeri çırpmalıyım? Bu hangi aşamayla alakalı? Birinci aşamayla alakalı. Mix the eggs and sugar. Bu ilk aşamayla alakalı olduğu için bunu sormuyoruz. How many degrees should I bake the cupcakes at? Cupcake'leri kaç derecede pişirmeliyim? Yine burada ikinci aşamada pişirmekle alakalı bir şey geçmiyor. Bu üçüncü aşamayla alakalı bir soru. Bu da değil. What kitchen tools do I need to draw the snowman face? Kar adamın yüzünü çizmek için hangi mutfak gereçlerine ihtiyacım var? Bu da yine beşinci aşamayla alakalı. İkinci aşamayla alakalı olan sorumuz: What are the other ingredients of the cupcakes? Cupcake'in diğer malzemeleri nelerdir? Burada diyor ki add the other ingredients. Diğer malzemeleri ekleyip blend yapın. Kafası karışmış ve sormuş ki diğer malzemeleri nelerdir? What are the other ingredients of the cupcakes? Our answer is C. Lewis is talking about his daily routine. Lewis günlük rutini hakkında konuşuyor. According to the information above, what does Lewis do before he gets on the bus? Lewis otobüse binmeden önce ne yapar? Hemen bakalım. I wake up early in the morning to make breakfast for my family. Sabah erken uyanıp aileme kahvaltı hazırlarım. I usually make eggs. Genellikle yumurta yaparım. But on special days, ama özel günlerde I make pancakes. Pancake yaparım.
After breakfast, I go to school by bus. Kahvaltıdan sonra okula otobüsle giderim. Burada otobüsü arıyorduk. Otobüsten önce ne yaptığını arıyorduk. Ne yapıyormuş otobüsten önce? Ailesi için kahvaltı hazırlıyormuş ya da kahvaltısını yiyormuş. Resimlerden bunu bakalım. Here he gets on the bus, he's playing basketball, he's studying. But D, he is preparing breakfast. Otobüse binmeden önce kahvaltı hazırlıyor. He prepares breakfast for his family before he gets on the bus. Cevabımız D. Yine de devam edelim. School finishes at 3 o'clock. Okulum saat 3'te bitiyor. But I stay until 5 o'clock because I'm in the basketball team. Ama ben saat 5'e kadar kalıyorum çünkü basketbol takımındayım. After I come home, eve geldikten sonra I have dinner and do my homework until it is time to sleep. Yemeğimi yiyorum ve ödevimi yapıyorum uyku saatim gelene kadar. Yes, our answer is D. Gary is having a barbecue party tomorrow. Gary'nin yarın barbekü partisi oluyor. He invites his friends, but they all give an excuse. Bütün arkadaşlarını davet ediyor ama hepsi bir excuse veriyor, bir bahane veriyor, bir sebep veriyor gelmemeleri için. According to the responses above, yukarıdaki cevaplara göre, who gives an excuse about the place? Kim yer hakkında, konum hakkında bir bahane üretiyor? Hemen bakalım. I would love to, çok isterdim. But I have to attend, katılmam gerekiyor. My brother's graduation. Abimin mezuniyetine katılmam gerekiyor. Burada yerle alakalı herhangi bir bahane edilmemiş. Max'ı eledik. Selena, sounds great. Kulağa çok hoş geliyor. But I'm afraid I can't come because I feel ill. Ama maalesef, maalesef I'm afraid I can't come. Gelemem. Because, çünkü I feel ill. Hasta hissediyorum. Yine yer hakkında değil, mekan, konum hakkında değil. Kofi, thanks for the invitation. Davetiye için teşekkürler. But the location is too far from my house. Ama lokasyonu, konumu evimden çok uzak. It's too far from my house. Burada place ile alakalı bir bahane verilmiş. Cevabımız Kofi. Darcy'ye de bakalım. Darcy says, I'm not available on that date. Sorry. Ben o tarihte müsait değilim. Özür dilerim. Üzgünüm. Sorry. Darcy'de değil. Cevabımız C. Kofi.